Plaj futbolunun Eskişehir etabında şampiyon olan Tepebaşı Belediyesi Plaj Futbol Takımı oyuncuları Başkan Ahmet Ataç'ı ziyaret etti. üç dokuz Ekim tarihleri arasında Alanya'da yapılacak Türkiye finallerine katılacak olan Eskişehir şampiyon oyuncular, Eskişehir etabında kazandıkları kupayı Başkan Ataç'a hediye etti.
Tepebaşı Belediyesi olarak, kişisel Ahmet Ataç olarak e, ciddi destek veriyorsunuz. Önceki geçmişte görev yaptığınız süre içinde de e, ciddi anlamda spora yatırım yaptınız Tepebaşı Belediyesi olarak. Tekrar göreve geldiniz, yine aynı e, tesis anlamında Tepebaşı bölgesine, Eskişehir'e ciddi anlamda büyük yatırımlarla e, spora hizmet veriyorsunuz. Sporcuya ve e, sportif e, tesislere e, yatırım yapıyorsunuz. Öncelikle onun için özellikle teşekkür ediyorum.
Ben gerçekten farklı bir işte kum futbolunun Eskişehir'de oynanmasından dolayı mutluluk duyuyorum. Yani normal işte ne diyeyim halı sahalar, çim sahalar her yerde var ama kum saha çok az şehrimizde. Onu yapmaktan da biz gerçekten mutlu oluyoruz. Bu sene bir de şampiyonluk geldi. İnşallah böyle bir Alanya'da da bir şampiyonluk yakalasak bir dönemde veya bu dönemde e, mutluluğumuz daha artacak.
İnşallah, inşallah.
Etmeyi hedefliyoruz. Hedef büyük yani.
İnşallah.
Hedef büyük inşallah. E, bununla ilgili çalışmalar yapacağız, planlama yapacağız. Sizlerin zaten desteği var.